Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve rzuqna ilmen yenfa'una ve zidna ilmen ya rabbel alamin. Kâlel musannif rahimehullahu teala ve izâ defa'al vekilu bi'ş-şirâ'i semene min malihi. Eğer vekil, o vekil ki şira ile vekil arkadaşlar. Yani müvekkil, vekile bana şunu al, bir mal al, herhangi bir mal al diye verdi. Yani mesela kumaş veya elbise, araba, ev ilahirihi, kitap. E, şira ile vekil olan ise bu malı es-semene min malihi, kendi malı bu kendi malından, parasından verdi. Almış olduğu e, malın parasını. Müvekkil vekile vekaleti verdi. Vekile vekaleti verdi. Ee, vekil de gitti yerine getirmeye, malı aldı ama parasını müvekkilden değil de kendi malından verdi. Ne yapacak bu vekil? Ve kabadal mebi'a, mebi'i malı kabzeder. Felehu en yerci'a bihi alel müvekkil. Ondan sonra vermiş olduğu o malın parasını gider kimden alır? Müvekkilden alır. Ne yap? Dolayısıyla buradan anlaşılan arkadaşlar, vekil e, müvekkil tarafından tayin edildiğinde illaki müvekkil ona o malın parasını vermesi vesaire lazım değil. Zaten vekalet neydi? E, kişiye tasarrufu vermekti. El vekaletu hiye tefvidu ahadin fi şuglin li ahar ve ikametuhu makamahu fi zalike şugul. Tasarrufta e, kişi e, başkasına havale ediyor. E, başkasına ısmarlıyor işini. O vekil o işi hallediyor. Yani müvekkilin vekile para vermesi diye bir şey var mı bu tarifte? Yok. Şartlarda böyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla e, vekil müvekkilden para alması şart değil. E, malı kendi parasıyla satın alsa ondan sonra müvekkilden o parayı alır. Fe in helekel mebi'u fi yedihi kable hapsihi. Eğer mal e, ha- hapsinden önce vekilin elinde helak olsa, almış olduğu mal, elbise almıştı. Elinde helak oldu. Vekil malı hapsetmeden, yani muhafaza altına almadan yolda pazara gitti, elbiseyi aldı. E, yolda gelirken mal helak oldu. Heleke min malil müvekkil, müvekkilin malından helak olur. Ve lem yasbut es-semenu, para düşmez. Müvekkilin malından helak olmuş olur, para düşmez. Yani vekil o parayı gider müvekkilden alır arkadaşlar.
Ayrıyetten velehu en yahbisehu hatta yestevfiye semen. Vekil almış olduğu malın parasını müvekkilden almadan önce e, o parayı almak için malı hapsedebilir. Ne demek malı hapsedebilir? Yani elinde tutar, ona vermez. Der ki müvekkilim bana ücretini verin bunun, ben size bu malı verim diyebilir. Bu haletteyken helak olsa ne olur? Daha demin dedik ya, kable hapsihi helak olsa müvekkilin malından helak olmuş sayılır. Vekil gider müvekkilden parasını alır. Peki hapisten sonra helak olursa ne olur? Fe in habesehu feheleke fi yedihi, elinde helak olduğu o mal kâne madmunen damaner rahni inde Ebi Yusuf. Ebu Yusuf'a göre damaner rahın e, tazmini şeklinde e, güvence altına alınır o mal. Yani rahin gibi arkadaşlar. Rahın verdiğinde e, mürtehine rahin, mürtehinin elinde o rahın helak olursa ne oluyordu arkadaşlar? Yadmanu el akalle minel kıyme ve mined deyn. Borç ve kıymetten en azı hangisi ise onu tazmin ediyordu. Ee, vekilin almış olduğu mal eğer hapisten sonra, yani vekil onu muhafaza ettikten sonra vekilin elinde helak olursa o mal, e, o mal diyor kerrahni, rahın gibidir Ebu Yusuf'a göre. Ve damanel mebi' inde Muhammed, ama İmam Muhammed'e göre kel mebi', mebi' gibidir. Yani helak olursa e, helak olur, e, para mara alamaz. Vekil müvekkilden. Aynı bai'nin elinde mal helak olsa, mesela ben senden bir mal satın aldım ama daha parasını vermedim, anlaştık. Sen bana dedin ki parasını getir malını al. Ben daha parayı getirmeden mal senin elinde helak oldu. Sen benden bir şey e, isteyebilir misin? Bir talepte bulunabilir misin? Bulunamazsın. Aynı onun gibi diyor İmam Muhammed. Ama Ebu Yusuf'a göre kerrahın, rahın gibidir, tazmin edilir. Aa, pa- semeni mi daha az, kıymeti mi daha az? Hangisi daha az ise o tazmin edilir arkadaşlar. Müftabih olan, yani daha doğrusu e, Tenvirül Ebsar ve Camiül Bihar'da Timurtaşi İmam Muhammed'in görüşünü almış ve bazı metinler de yine İmam Muhammed'in görüşünü almış. Alaz zahir müftabi İmam Muhammed'in görüşü. Ne? Yani vekil müvekkilden bir şey alamaz. Ve izâ vekkele raculeyne mesele. Şimdi müvekkil iki kişiyi vekil tayin edebilir mi? Ve izâ vekkele raculeyni, iki kişiye vekalet verse feleyse li ahadihima en yetasarrafa fîmâ vukkila fîh. Bu ikisinden, iki vekilden birisi için caiz değildir. En yetasarrafa fîmâ vukkila bi fih, e, vekil olmuş oldukları o muamelede, e, beya, işra, icara, ilahirihi, onda e, tasarrufta bulunamazlar. Hmm, dunel ahar, diğeri olmadan. Naam. Çünkü ikisine verdiği ya vekaleti. İkisi beraber yapacak bu tasarrufu. Biri yaparsa olmaz. İkisi beraber yapacak. Ama bazı akitler var. Biri yapsa da olur arkadaşlar. İkisi şart değil. Biri yapsa da olur. Ee, ama asıl olan iki vekil tayin ettiyse ikisi beraber yapacak. İlla ancak eğer akitler şöyle olursa, En yuvekkilehuma bil husume, eğer husumet ile e, görevlendirdiyse ikisini, ev bi talaki zevcetihi bi gayri ivad, karşılıksız zevcesini talak ile görevlendirdiyse, ev bi itqi abdihi bi gayri ivadin, veya yine ivazsız kölesini hür bırakmak ile vekil tayin ettiyse ikisini, ev bi reddi vediatin indehu, elinde bulunan vediayı sahibine vermesi ile, ev bi kadai deynin aleyhi, kendi üzerine aleyhine olan borcu borç sahiplerine vermeye ikisini tayin ettiyse, burada arkadaşlar hangisi yaparsa tek başına caizdir. İkisi lazım değildir. Niye? Çünkü bu misalleri tefekkür eden arkadaşlar. Misaller önemli dedik. Min bil musannifin ve min adetil musannifin ev min adetil fukaha. İ'ta'ul davabit bil misal vel kavaid bil misal vel asıl kezalik. Musanniflerin adetindendir kıymetli arkadaşlar. Misal ile asılları ifade ederler, dabitaları ifade ederler, e, manalar irade ederler. Demek ki bazı akitler var, e, akıl orada e, vazife görüyor. Onun için zaten vekil, müvekkil iki kişiyi vekil tayin etti. E, çünkü daha iyi düşünsünler diye. Ama bazı akitler var, orada akılla bir alakası yok. Onun için kıymetli arkadaşlar tek başına yapsa da olur. Ne? Mesele. وَلَيْسَ لِلْوَكِيلِ اَنْ يُوَكِّلَ ف۪ي مَا وُكِّلَ بِهِ. Vekil başkasına arkadaşlar vekalet veremez. Şöyle, mukayyet vekil. Mesela şira ile vekil veya husumet ile vekil. Bana e, pazardan çanta al. Şöyle olsun böyle olsun. Seni vekil tayin ettim. Sen o işi başkasına ne yapamazsın? Havale edemez, başkasına ısmarlayamaz, başkasını vekil tayin edemezsin. İlla ancak hususi olursa, mukayyet olursa illa ancak en ye'zene lehul müvekkil. Müvekkil izin verirse olur. Ev yekule lehu, veya der ki müvekkil i'mel bi ra'yik. E, dilediğin gibi e, hareket et. O zaman bu vekalet umumi olmuş oldu. O zaman e, vekil tayin edebilir vekilde. Na fe in vekkele bi gayri izni müvekkilihi. Eğer müvekkilin izni olmadan müvekkilin izni olmadan vekil tayin ederse e, vekil feakade vekiluhu bi hadratihi, ve o vekilin tayin etmiş olduğu vekil, yani ikinci vekil, birinci vekilin yanında o akdi yaparsa o zaman caze, caiz olur arkadaşlar. Bir. İki, ve ine akade bi gayri hadratihi, onun yanında akit yapmazsa, ikinci vekil birinci vekilin huzurunda yanında akit yapmazsa fe ecazehul vekilul evvel, ama birinci vekil icazet verirse, izin verirse caze arkadaşlar, bu da caizdir. Ne yap?
E, birincide e, icazet delaleten oldu. Burada e, icazet sarahaten oldu. Naam. Velil müvekkil en ya'zilel vekile anil vekale. Naam. E, müvekkil, vekil tayin etti. Tayin ettikten sonra vekili isterse vekaletten azledebilir arkadaşlar. Naam. Fe in lem yeblughul azlu, azıl haberi ulaşmazsa müve- e, vekile, fehu ala vekaletihi. O zaman o vekaleti üzerine devam eder ve tasarrufuhu caizun. Tasarrufu da caizdir. Hatta ya'leme, ta ki bilene kadar. Dikkat edin, hatta ya'leme. Ha, demek ki vekilin vekaletten azıl edilmesinin şartı neymiş arkadaşlar? Ee, bilmesi.
Bilinmez. Hı.
Bilmesi. Ama ileride gelecek tafsil, bilse de bilmese de azledilecek. Lakin asıl olan bu. Vekilin vekaletten azledilebilmesi için bilmesi lazım yani. Ne yap? Ve tebtulul vekaletu mesele. Vekalet ne ile batıl olur? Burada üç tane zikredecek, ileride de zikredecek. Ve tebtulul vekaletu bimevtil müvekkil. Müvekkil ölürse vekalet batıl olur. Ve cununihi cununen mutbika, mutbakan mutbikan. Naam. Veyahut da e, müvekkil e, delirirse, ama o delirmek ki şamil bir delirmek. Yani aklı komple gitti. Ve la veya ve lahaqihi bidaril harbi. Darul harbe girdi. E, mürtetten mürtet olarak. E, o zaman da yine vekalet iptal olur. Müvekkil eğer darul harbe mürtet olarak girerse, illa ancak en ya'uda Müslüman, ama Müslüman olarak dönerse o zaman e, iptalden kurtulur o vekalet. Mesele. Ve izâ vekkelel mukâtebu raculen thumme aceze. Mükatep köle e, sahibiyle anlaştı. Şu kadar para getirecek ve hür olacak. Bunun için de ticaret yapıyor, vekalet verdi birine. Ama sümme aceze, ondan sonra aciz oldu. Yani o parayı toplayamadı. Mükatep e, köle kölelikten kurtulmak, azat edilmek için e, anlaşılan parayı toplayamadı, aciz oldu. Ne olacak? Evil me'zunu leh, veya e, ticarette kendisine izin verilen sabi veya köle, fehucire aleyhi, mahcur edildi. O da vekalet verdi. Sonra mahcur edildi. Evi şerikane, veya iki ortaktı. Birbirlerinde vekaletleri var biliyorsunuz, inan. Mufavvada da kefalet de var. İnanda sadece vekalet. Sonra feftaraka, fesih yaptılar. Ha, işte bu vecihler arkadaşlar, mükatebin aciz olması, mezunun mahcur olması, ortakların fesh yapması, fehadihil vucuh kulluha tubtilul vekale. Bunlar da vekaleti iptal eder arkadaşlar. E, alimel vekilu ev lem ya'lem. İster vekil bilsin, ister vekil bilmesin. Bu, bu suretlerde arkadaşlar.
Bu üç surette böyle. İster bilsin ister bilmesin. Ama asıl olan vekalette vekilin azledilmesi için ilim bilmesi lazım. Ne yap? Mesele ve izâ mâtel vekil vekil ev cunne cununen mutbaka. Yine neyle batıl olur vekalet? Ee, mü- müvekkil vefat ettiğinde nasıl batıl oluyordu? Aynı şekilde vekil de vefat etse vekalet batıl olur. Ev cunne cununen mutbaka batalet vekaletuhu. Ve in lahika bi daril harb mürtedden. Eğer mürted olarak darul harbe girerse vekil, müvekkil ile arasındaki fark lem yecuz lehu tasarruf. Tasarruf caiz olmaz vekil için illa en yauda müslimen. Ama Müslüman olarak dönerse o zaman olur. Ee, buradan anlaşılan ne arkadaşlar? Müvekkil e, Darul Harbe girse mürtet olarak vekalet batıl olurdu ama Müslüman olarak dönse vekalet butulandan kurtulurdu. Ee, aynı şekilde vekil de mürtet olarak Darul Harbe girse mür tasarrufu caiz değil. Lem yecuz lehu tasarruf. Tasarrufu caiz değil. E, yani ne demek tasarrufu caiz değil? Yine burada da vekalet durdu. İlla en yauda Müslüman. Müslüman olarak dönerse tasarruf yapabilir. Yani sanki lem yecuz lehu tasarruf yani batalet vekaletuhu illa en yauda Müslüman tefennun yaptı gibi. Tefennunun da faydaları var arkadaşlar. Ee, tefennun yapılan lafızlar birbirlerini tefsir eder, birbirlerini açıklar. Ne yap? Mesele. Ve men vekkele ahara bi şeyin. Ee, bir şey ile vekil tayin ettin birini. Sümme tasarrafel müvekkilu fîmâ vekkele bih. Bana gömlek al diye vekalet verdin. Ee, ondan sonra kendin gittin o gömleği aldın. Bataletil vekale. Vekale ne olur kıymetli arkadaşlar? Yine batıl olur. Burada vekalet niye batıl olur? Bu azil arkadaşlar sanki dımnen azletti. Hükmen azletti. Çünkü vermiş olduğu vazifeyi, vekaleti kendi yaptı. E burada o zaman azletmiş oldu hükmen. Ne yap? Mesele. Vel vekilu bil bey'i ve şira. Şira ve bey' ile vekil alışveriş ile vekil la yecuzu leh en ya'kide inde Ebi Hanife ma abihi ve ceddihi ve veledihi ve veledi veledihi. Naam. Vekilin arkadaşlar e, usul ve furu'u ile alışveriş yapması, akit yapması caiz değil İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre. Daha ve zevcetihi eşiyle akit yapması da caiz değil ve abdihi kölesiyle de ve mükatebihi mükatep kölesiyle de yapması caiz değil. Mesela ben sana vekalet verdim. Dedim ki bana pazardan çanta al, marketten, mağazadan neyse çanta al dedim. E, sen bu çantayı gidip de çanta ticareti yapan babandan, dedenden, oğlundan, oğlunun oğlundan, usul ve furu'dan ve eşinden ve kölenden ve mükatebinden alamazsın İmam-ı Azam'a göre.
Bak misallere dikkat et ve bu misaller üzerine tefekkür edin. Bu misaller bir şey ifade ediyor. Ve kâlâ sahiban dedi ki yecuzu bey'uhu minhum bimislil kıyme. Bu kişilerden eee, kıymet karşılığında eğer kıy- o malın kıymeti, bak semen değil, kıymet karşılığında bimislil kıyme alınabilir. Bey' bey'uhu sat e, alınabilir. İlla fi abdihi. Ama kölesi müstesna ve mükatebihi. Mükatebi de müstesna. Ebu Yusuf İmam-ı Azam gibi düşünmüyor. Tafsil ediyor. Ee, İmam-ı Azam ise mutlak e, fetvayı vermiş. Vel vekilu bil bey'i yecuzu bey'uhu bil qalili vel kesire inde Ebi Hanife. Ebu Hanife'ye göre bey' ile satın almak bir şeyi vekil tayin edilmiş olan kimse o malı aza da alabilir, çoğa da alabilir. Ve kâlâ ama sahiban diyor ki tafsil ediyorlar yine. La yecuzu bey'uhu bi noksanin e, vel vekilu bil bey'i satış ile vekil e, aza da satabilir, çoğa da satabilir arkadaşlar. Ve kâlâ sahiban ise diyor ki la yecuzu bey'uhu bi noksanin la yetegâbenun nasu fi mislihi. Yani insanların kendisinde aldanmayacağı, insanların kendisinde kandırılamayacağı bir az fiyata o malı satması caiz değil e, sahibeyne göre. Ama İmam-ı Azam'a göre aza da satabilir, çoğa da satabilir. E, satabilir. Aynen. Vel vekilu bişşira şira ile vekil yecuzu akduhu bimislil kıyme ve ziyadetin yetegâbenun nasu fi misliha. Şira ile vekil bir şey satın almak ile vekil olan kimse ise arkadaşlar e, o malı satın alabilir. Kıymeti ile daha ve ziyadetin ufak bir ziyade ile o ziyade ki yetegâbenun nasu fi misliha insanlar aldanabiliyor o ziyadede. Çok mesela malın e, fiyatına kadar on. Kaça aldı? on iki. Kaça aldı? on bir. Caiz. Kaça aldı? on üç. Caiz. Kaça? on dört. Caiz. Ne yap? Hocam ne demek ma, e, ma yetegâbenun nas veya ma la yetegâbenun nas? Birazdan gelecek İmam Kuduri tarifi yapacak. Ve la yecuzu bima la yetegâbenun nasu fi mislihi. Ama insanların kendisinde aldatılamayacağı bir ziyade olursa o caiz değil. Mesela e, kaça aldın çantayı sen? E, yirmi beşe. Ama normalde kaça satılıyor bu? on beşe. Şimdi on beş ile yirmi beş arasında çok fark var arkadaşlar. Naam, insanlar bunda ne yapılmaz? Aldatılmaz. وَالَّذ۪ي لَا يَتَغَابَنُ النَّاسُ ف۪يهِ. İnsanların kendisinde aldanmayacağı şey nedir? O, o para, o miktar.
Ma la yedhulu tahta takvimil mukavvimin. Mukavvimlerin yani ücret belirleyen e, tacirlerin ücretlerine girmiyorsa, pazarda hiçbirisi o fiyata satmıyorsa bu arkadaşlar la yetegâvenun nasu fi mislihidir. İnsanlar bunda aldanmazlar. Fahiş bir e, ziyadeliktir bu. Ne yap? Mesela kaç para? ona satılıyor, on bire satılıyor, on ikiye satılıyor, on üçe satılıyor, on dörde satılıyor, on beşe satılıyor ama yirmiye satın aldı. Olmaz arkadaşlar. on dokuza aldı. Olmaz. on sekiz olmaz. Ne yap? Tafsil var arkadaşlar yine şerhlerde. Bakmak isteyen bakabilir. Mesela anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Ne yap? Mesele ve izâ daminel vekilu bil bey'i semene alel mubta'a. Müşteriden satmak ile vekil olan, al şu malımı sat dedim. Sen de gittin müşteriye sattın ama dedin ki müşteriye kardeşim sen bu malı al. Bir sorun olursa ben sana tazmin edeceğim parasını dedin. Bu tazmin arkadaşlar fedamanuhu batilun. Bu tazmin geçersizdir. Ne yap? Mesele ve izâ vekkelehu bi bey'i abdih. Benim kölemi sat. Feba'a nısfah, yarısını sattın. Caze inde Ebi Hanife. Ebu Hanife'ye göre caizdir. Ve in vekkelehu bi şirai abdin, bana kul satın al. Feştara nısfahu, yarısını satın aldın. Feşşira'u mevkufun. Bu mevkuftur arkadaşlar. Fe in iştara bakiyehu, diğerini alırsan lezimel müvekkil. Müvekkile lazım olur. Ne yap? Bu mesele niye böyle? İkisi arasında fark var. Bi bey'i abdihi derse, bişrai abdin derse bak burada nısfını yapsa caiz. Ama bunda nısfını satın alsa caiz değil. Niye? Şira ile bey arasındaki fark ne? Tefekkeru ve tebhasu. Naam. Ve izâ vekkelehu bi şirâi aşereti ertâli lahmin bidirhemin. Meseleye dikkat et. Bana e, on ertal mesela beş kilo lahmin et al dedim sana. Kaça? Bir, dir, bir dirheme. Şöyle diyelim bir kilo e, bana et al. Dana eti al bir dirhem. Verdim sana da onu. Veya dedim ki parayı vermedim bana bir kilo e, dana eti al dedim. Seni vekil tayin ettim. Dana eti ne kadar normalde? Bir kilosu bir dirhem. Ama o ne yaptı? Feştera işrine rıtlan bir dirhemin bir dirheme iki kilo aldı. Min lahmin yuba'u misluhu aşeratun bir dirhem. Ama normalde o e, etin bir kilosu bir dirhemdi. Sen e, bir kilosu bir dirhem olan etten iki kilo aldın, bir dirhem verdin. Şimdi ben iki kiloyu almak zorunda mıyım? Ben bir dirhem mi vermem lazım sana yoksa yarım dirhem mi vermem lazım? Lezimel müvekkile minhu aşeretu ertalin bi nisfi dirhemin inde Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a göre Bir dirhem lazım, on kiloyu alacaksın. Ve kâlâ sahibeyne göre telzemuhu işrun, yirmi kilo lazım. Çünkü sen bir dirhem al, al demiştin. Ee, ben bir dirhem aldım, yirmi kilo aldım. Ne yap? Mesele ve izâ vekkelehu bi şirâi şeyin bi aynih. Muayyen bir şey satın al bana. O ne? O muayyen şey. Bir şey, bir şirai şeyin arkadaşlar, yani şeyin muayyen. Ama İmam-ı Kuduri kitabında muayyen lafzını kullanmaz. E, Bir şey eğer marife ise, muayyense bi aynihi der hep, bi aynihi der. Çünkü fıkıhta ayin kelimesi kullanılıyor ya muayyen tayin edilmiş mal için. Mesela ben sana dedim ki bana çekyat, koltuk takımı al veya kilim al dedim. Sana da e, beyan ettim, telefonda gösterdim. Her şey muayyen. Nereden alacaksın? İşte hangi e, marka vesaire bildin sen artık, gördün. Feleyse lehu en yeşteriyehu li nefsihi. Kendine alamazsın onu, caiz değil. Ne? Ve in vekkelehu bi şirai abdin bi gayri aynihi. Dikkat et, muayyen, gayri muayyen. Bana köle satına, bana kilim al dedim sana. Kıymiyat. Çünkü bu kıymiyatta olur ya arkadaşlar gene e, mutabadir ve yaygın olarak. Bana kilim al dedim. Feştara abden. Sonra sen kilim aldın. Şimdi bu kilimi bana mı aldın, kendine mi aldın? Fehuve lil vekil. Bu vekil, vekil kendine almıştır bunu. İlla ancak en yekule derse neveytu şira'a lil müvekkil. Ben bunu müvekkile aldım derse o zaman bana almışsındır. Ev yeşteriyehu bimalil müvekkil. Veya müvekkilin malıyla satın aldıysa bu karine ve ile arkadaşlar yine e, müvekkile almıştır. E, neveytu şira'a lil müvekkil derse karine sözlü. İş, ev yeşteriyehu bimalil müvekkil karine haliye. Na mesele. Vel vekilu bil husume. Husumet ile vekil. Yani avukat, müdafaa yapacak olan e, avukat, vekil, vekilun bil kabdi inde bi Hanife ve Yusuf ve Muhammed. E, üç imama göre de arkadaşlar, inde immetine selaseye göre, üç imamımıza göre de avukat arkadaşlar e, aynı zamanda kabız ile de vekil olur. Yani husumete, müdafaa için vekalet vermiş olduğunu avukat e, o davada eğer bir mal vesaire varsa onu kabız ile de vekil olur otomatik. Ama vel vekilu bi kabdı deyn, borcu e, almak ile vekil tayin ettiğin kimse vekilun bil husumeti, o da müdafaa ile de vekil olur ama inde bi Hanife, Ebu Hanife'ye göre. Ve kala sahiban dedi ki la yekunu hasmen, yani veke, husumet ile vekil olmaz. Tefennun yapıyor yine. Hmm.
Bu mesele. Ve izâ akarral vekilu bil husume, tabi devamın arkadaşlar yine meselesi. Ve izâ akarral vekilu bil husume ala müvekkilihi indel kadi. Avukatın kadinin huzurunda mahkemede senin aleyhinde ikrarda bulunuyor. Bu ikrar geçerli midir? Caze ikraruhu izâ kâne fî meclisil kadi. Eğer mahkemede ise geçerlidir. Ve la yecuzu ikraruhu aleyhi inde gayril kadi. Ama mahkeme salonunda değil, kazinin huzurunda değil, herhangi bir mecliste ikrarda bulunursa vekilin senin aleyhine, o vekil ki bir husumet ile vekil, avukatın yani, bu arkadaşlar caiz değil. Yani ne demek caiz değil? Kabul edilmez. İnde Ebi Hanife ve Muhammed'e göre. Rahimahumullahu Teala cemiyen. İlla ancak ennehu yehrucu minel husume. Bu ikrarı yaparsa inde gayril kadi caiz değildir, kabul edilmez ve bu ikrardan dolayı artık o e, çıkar arkadaşlar. Anil vekaleti bil husume. Avukatlıktan çıkar. Dikkat edin. Hmm. Ve kâle Ebu Yusuf, Ebu Yusuf ise diyor ki yecuzu ikraruhu aleyhi inde gayril kadı. Yani Ebu Yusuf'a göre mutlak olarak avukatın müvekkilinin aleyhine yapmış olduğu itiraf geçerlidir. İster mahkemede olsun ister mahkemenin dışında olsun. Ama e, İmam Muhammed ile İmam Muazzam'a göre tafsil var. İnde gayril kadi olursa caiz değil, vekaletten de azledilir. Ama inde kadi olursa e, fil mahkeme, mahkemede olursa makbul. Nam mesele ve men iddia ennehu vekilul gaib fi kabd deynih. Biri geldi sana dedi ki e, Ahmet'in senden alacağı var ya, ben vekiliyim Ahmet'in, o alacağını bana ver dedi. Fesaddakahul garim, sen de onu tasdik ettin. Umire bi teslimid deyni ileyh. Borcu ona vermek ile emrolunursun. Kazi sana bunu emreder. Mahkemelikte oldunuz. Yani e, ne yap? Fe in hadaral gaib fesaddakahu caze. Eğer gayip olan kimse gelir de tasdik ederse sıkıntı yok. Ee, devam eder. Bu akit oldu yani, tamam. Parasını da alır e, vekilinden. Ve illa ancak ama gayip olan kimse tasdik etmezse, sen niye be bana borcumu gittin falana verdin, vekilim demiş, o benim vekilim değildi derse defa ileyhil garimu deyne saniyen. İkinci defa sen borcunu ödersin o adama. Onun için dikkatli olmak lazım. Ve raca'a bihi alel vekil in kana bakiyen fi yedi. Ama sonra bu adam kime gidecek, alacak o malı? Vekilden alacak. Onu da mahkemeye verir vesaire. Ne yap? Ve in kâle derse inni vekilun bi kabdil vedi'ah. Evet, borçta böyle arkadaşlar. Ne dedi? Ve fi kabdı deynihi, yani fil istifa da vekil. Ve in kâle inni vekilun bi kabdil vedi'ah. Vedia'yı kabz etmek ile vekilim dedi. Fesaddakahul muda. Emanet kendisinde olan da onu tasdik etti. Lem yu'mer bit teslimi ileyhi. Kazi o mudaya o malı ona verebilirsin dese bile arkadaşlar vermez. Ne yap? Ve kadı böyle bir şey de diyemez.
Allahu alem bis savab ve ileyhil maab velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.